Merhaba. Üniversite tercihlerinde en çok da okul birincilerinin kafası karışıktır. Bugün onlara yardım etmeye çalışacağız. Öncelikle birinciliğinizi A İ S üzerindeki başvuru ekranı bölümünden görebiliyorsunuz. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında okul birinciliğiniz bulunmaktadır şeklinde bir ifadenin olması gerekiyor. Bu ifade yoksa okul birinciliğiniz olsa dahi bunu kullanamayacaksınız. Lütfen buna dikkat edin. Bazılarının es geçtiği bir kısım var. Burası da bölüme karar verme. Yani aslında yapacağınız mesleğe karar vermeniz gerekiyor. Tabii ki puanlar sizi bir yere yönlendirir ama asıl olan bölümünüze yani mesleğinize karar vermektir. Bölüme karar verme konusunda dikkat çekici bir sitemiz var. Buraya bakacağız. Geçen sene kullanıma sunulan İnsan Kaynakları Ofisi tarafından hazırlanan Üniveri isimli bir sitemiz var. Bunun bağlantı adresini alt bölüme yazacağım. Üniveri nasıl kullanılır buna bakalım. Burası mesleklerle ilgili istihdam oranı, yani bir yıl içerisinde iş bulma oranı, iş bulma süresi, verilen ortalama ücretler, nitelik uyuşmazlığı. Bu ise mezunların alanıyla ilgili iş yapıp yapmadığıyla ilgili bir bölüm. En alt bölümde de kamuda yani devlette işe yerleşme oranı ile ilgili bölüm. İsterseniz buradan sıralamalara ulaşabilirsiniz sayfaları kaydırarak ya da alt bölümden istediğiniz bir bölümü seçip inceleyebilirsiniz. Mesela hukuk bölümüne bakalım. Hukuk istihdam oranı yüzde üç olan bir bölüm. yetmiş tane meslekten yetmişinci sırada. İş bulma süresinde de aynı şekilde mezunlar yaklaşık on yedi ay on dört gün sonunda iş bulabiliyorlar ve yine yetmiş tane meslekten yetmişinci sırada olarak gözüküyor. Ortalama ücretler kamuda işe yerleşme oranı da benzer şekilde var. İsterseniz yan tarafa tıklayarak iş bulma sürelerine göre de meslekleri inceleyebilirsiniz. Kafanızdaki mesleklerin güncel karşılıklarını da bu şekilde görebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar iki bin on dört ile iki bin on sekiz yılları arasındaki incelemeler, tabii ki günümüze de ışık tutması açısından önemli. Size verilen tercihle ilgili kılavuzu nasıl okuruz buna bakmaya çalışalım. Öncelikle burada bazı tablolar var. Üniversitelerin adları, istediğimiz bölümlerin adları, yan tarafında da bazı bilgiler var. Bizim için önemli olan okul birinciliği kontenjanı ile ilgili olan altı numaralı sütun. Mesela birincisine bakalım. Abdullah Gül Üniversitesi Psikoloji bölümünde kırk tane genel kontenjan var. Ayrıca bir tane de okul birinciliği kontenjanı var. Belki dikkatinizi çeker, yan tarafta M E P diye bir bölüm var. Burası da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından burs verilecek öğrencilere ayrılan kontenjan bölümü. Sağ taraftaki önemli bir yerde özel koşul ve açıklamalar bölümü. Yanında bakın on yedi, yirmi bir, yirmi sekiz gibi bazı ifadeler var. Birazdan bunlara bakacağız.
Buradaki bölümde dört tane tire işareti ise bölümün yeni açıldığını, herhangi bir başarı puanının olmadığını gösteriyor. Eğer orada hiçbir şey yazmıyorsa o zaman kontenjanın dolmadığını anlıyoruz burada. Mesela yirmi kişilik bir kontenjan var ama on beş kişi yerleşmiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu özel koşul ve açıklamalara bakalım. Belgelerde arama yapmanın kısa yolu C T R L F tuşudur. Yani Control Find. Mesela burada on yedi koduyla bir açıklama var ya da yanında yirmi bir koduyla bir açıklama var. Bunu incelemek için bütün altı yüz iki tane sayfayı incelemeye gerek yok. Sadece B K nokta yirmi bir şeklinde yazarsanız Enter'a bastığınız zaman size bunun ne anlama geldiğini söyleyecek. B K iki yüz on altıyı buldu. Yukarı doğru çıktığımızda B K yirmi bir şeklinde gösteriyor. Burası çift diplomaya yönelik bir alanla ilgili olduğunu bize anlatan bir bölüm. Bu bölümü inceledikten sonra tercihleri nasıl yapacağınızla ilgili ekranı incelemeye geldi sıra. Tabii ki YÖK Atlas'ı kullanacağız. Ama burada milyonlarca veri var. Bunların arasından nasıl işlem yapacağımıza birlikte bakalım. Öncelikle YÖK Atlas'ın sitesine giriyoruz. Mesela ben lisans bölümleri, yani dört yıllık beş yıllık okullara bakmaya çalışacağım burada. İlk bölüme tıkladığım zaman üniversite ve lisans programı seç var. Mesela buradan lisans programı seçe tıklayalım. Lisans programı olarak da istersek yazabiliriz, istersek listeden seçebiliriz. Mesela matematik öğretmenliğini seçelim. Matematik öğretmenliği bölümüne tıkladığımız zaman öncelikle devlet üniversitelerini liste şeklinde görebiliyoruz. Alfabetik sırayla gidiyor bunlar. İstediğiniz üniversitenin herhangi bir tanesine tıklıyorsunuz. Daha sonra buradaki bütün bilgilere erişebiliyorsunuz. Ama bizim için önemli olan, okul birincileri için önemli olan burası değil, onun bir alt kısmı. Yani taban puan ve başarı sırası istatistikleri dediğimiz bölüm. Buraya tıkladığımız zaman burada genel kontenjan ve okul birincisi kontenjanıyla nasıl yerleşildiğini gösteriyor. Mesela bunun yanında boşluk var. Demek ki okul birincisi kontenjanını burası kullanmamış. Şimdi biz bazı incelemeler yapalım. Revaçta olan bölümlerden bir tanesi Ankara Üniversitesi'nin Tıp Fakültesini incelemeye çalışalım. Geçen sene üç yüz yirmi kontenjanı varmış bu bölümün. sekiz tane de okul birincisi kontenjanı varmış. üç yüz yirmi kişi içerisinde en düşük puanlı olan üç bin üç yüz beşinci sıradaymış Türkiye genelinde. Okul birincisi kontenjanından yerleşense dört bin iki yüz yirmi yedinci olarak gözüküyor. Fark bin civarlarında yaklaşık olarak. Aynı bölüm için Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne baktığımız zaman Bu sefer sonuncu yerleşen kişi on sekiz bin dört yüz yirmi birinci sırada, okul birincisi kontenjanı ile yerleşen arkadaşsa yirmi yedi bin yüz on dördüncü sırada. Burada da yaklaşık sekiz binin üzerinde bir başarı sıralaması farkı var. Aynı bölüm fakat üniversite uzaklaştıkça, merkezden uzaklaştıkça gördüğünüz gibi sıralamalar arasında da farklar oluşmaya başladı. Benzer şekilde revaçta olan mesleklerden bir tanesi hukuk bölümüne bakalım. Hacettepe Üniversitesi. Evet, doğru okunuşu bu şekildedir. Hacettepe Üniversitesi'ne baktığımız zaman genel kontenjanı iki yüz otuz, okul birincisi kontenjanı altı olarak gözüküyor. beş bin doksan dördüncü sıradaki öğrenci sonuncu olarak yerleşmiş. Okul birincisi kontenjanını kullanan sonuncu öğrenci ise yedi bin beş yüz on beş olarak gösteriliyor. Yaklaşık iki bin beş yüz şeklinde bir fark var. Yine uzakta olan, merkezden uzakta olan üniversitelerden bir tanesini tercih ettiğimizde yine aynı şekilde Dicle Üniversitesi Hukuk bölümünde bu sefer sonuncu yerleşen öğrencimizin otuz sekiz bin altı yüz yetmiş altıncı sırada olduğunu görüyoruz. Okul birincisi kontenjanıyla yerleşen öğrencimizin ise seksen iki bin iki yüz ikinci sırada olduğunu görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken başka bir konu ise ÖSYM tarafından açıklanan en düşük başarı sırası bölümü. Yani siz okul birincisi olsanız dahi mesela diş hekimliği programlarında seksen bin üçüncü sırada olsanız bu bölüme yerleşemezsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela eczacılık programları için en düşük yüz bininci sırada olmanız gerekiyor. Yoksa burayı zaten tercih edemiyorsunuz. Bu da aklınızın bir köşesinde olmalı. Evet, burası okul birincilerimizin kafasını biraz rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Daha tercihleri çok var. Sizin şimdiden güzel bir araştırma yapmanız gerekiyor. Öncelikle bölüme karar vermelisiniz. Bunu unutmayın. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.